Galatasaray'da Uğurcan da çok kötüydü. Ben hiç beğenmiyorum.
Evet.
Hı?
otuz altı milyon euroyu hak etmiyor. Bu da yönetimin iş bilmezliği.
O da Ne diyorsun ya? O kadar para mı verdi Uğurcan'a?
Evet.
Evet.
Evet, yirmi altı milyon euro.
otuz kaç?
kırka yakın geldi.
Evet, kırka yakın.
yirmi altı.
Manchester City hatta Donnarumma'yı otuz milyon aldı.
Trabzon'a verdiniz o kadar.
Evet.
Evet.
Aa, ben bilmiyordum ya. Ben şimdi duyuyorum bunu.
Kriz geçirdim ekranda maç izlerken orada.
Ben Abi ben şimdi duyuyorum, şok oldum. Bilmiyordum valla. Yani ona kadar başka o zaman para verilecekse kaleci yok muydu ya dünyada yani?
Evet. Ne kaleciler var.
Ha? Daha ucuza gelirdi. Evet. Yani ben şimdi duydum. Yani şok oldum.
Evet.
Ee, bak ben Uğurcan'ı, Altay'ı en çok Devran da bilir. Ben severim.
Ya şöyle söyleyeyim.
Evet.
İki takımın kadro değeri altı yüz milyon euroya yakın.
Evet.
Evet.
altı yüz milyonluk iki takımdan böyle futbol olmaz.
Olmaz.
Evet.
Maçın en güzel yeri baştaki ışık gösterisiydi yani. Tek beğendiğim şey o yani.
Evet.
Parodide de vardı ya.
Işık şeyini de beğenmedim. Kötüydü.
Bence güzel yapılmış ışık gösterisi yani.